bir asist oynadı galiba, değil mi?
Sen iyi oynayan bir oyuncuyu yabancı kontenjanından dolayı kulübede oturtur musun hiç?
Oynatmak zorundasın.
Oturtur musun?
Stoch'un yedeğisin. Başka yapacak bir şeyin yok.
Başkasını, başka yabancıyı oturtur yine oynarım.
Peki kime çıkartacaksın? Baroni'yi mi çıkartacaksın? Peki oraya Dia'yı koyamazsın ki.
Çıkartırım, ne olacak mı? Mehmet Topuz'u koyarım. Mehmet Topuz'u koyarım oraya.
Ya ama Baroni'den aldığın verimi alamıyorsun Mehmet Topuz'dan.
Baroni'den ne verim alıyor Fenerbahçe Allah aşkına Altan ya. Normal düz bir oyuncu Baroni yani, koşan, topu biraz iyi kullanan normal normal bir orta saha oyuncusu. Fenerbahçe Baroni'nin yerine kimi koyarsa koysun o performansı alır zaten yani. Çok üst düzey bir oyuncu değil ki Baroni. Ha bana çok önemli bir oyuncu olur. Oyunu çift taraflı oynayabilen bir oyuncu olur da çok översin yani.
Vallahi ben şunu söylerim.
Baroni düz bir yabancı oyuncu bence.
Ben de Fenerbahçe tarihini yakından takip ettiğimi düşünüyorum. Kulübü, takımı. Ben e, Özer'in de Dia'nın da, Sezer için çok konuşmayacağım. Sezer'i görmem lazım. Özel bir yetenek Özer. Kafası biraz e, aptal çalışıyor bence. Daha saha içinde olmalı, profesyonel yaşamalı ve profesyonellik bakımından Alex'i, e, Gökhan'ı bunları örnek almalı. Kendisini örnek al, Stoch'u örnek almalı. Ve Dia'nın çok büyük oyuncu olduğunu düşünüyorum. Dia'nın çok önemli bir özelliği var. Dia bu ülkede patlama gücüyle e, adam geçebilen, dar alanda çalım atabilen, sıfıra inebilen ve asist yapabilen bir oyuncu. Bu özellikler çok az oyuncuda var. Gerçekten çok az oyuncuda var.
Tamam var. Hayır tamam var da onları göremedik biz yani. O özellikleri biz göremedik. Bana sorarsan da Batuhan Türkiye'ye gelmiş en iyi forvetlerden bir tanesi. Ne olacak şimdi?
Evet, evet.
E nerede?
Özel yaşamı kötü. Sen maç biter bitmez Eskişehir'den arabaya atlayıp e, futbolda olmazsa kafan ondan sonra fiziken dayanamıyorsun.
Ya Altan onu anlatmaya çalışıyorum işte ben zaten. Adam bir şey yapmıyor. Anladın mı? Adam iş yapmıyor. İş yapmayan adamdan çok fazla üzerine gitmenin anlamı yok. Ha bir adam çok yetenekli olur da kötü oynar ama altı ay sonra çok iyi oynamaya başlar. Öteki altı ayda da oynamasın, ondan sonraki altı ayda iyi oynamaya başlar ya. Adam yetenekliyse bir yerde oynayacak da. Öyle değil mi? Özel Fenerbahçe'ye geleli kaç sene olmuş bir bakar mısın? Kaç sene olmuş Fenerbahçe'ye geleli?
Geçen sene mi geldi?
Ne geçen senesi ya? En az üç senesi var yani.
Hemen bakalım. Ona da bakalım. Siz devam edin.
Bak ben Özer'i
Ben bir arada
Devam zamanında geldi.
kötülemiyorum burada. Kötü oyuncu da demiyorum.
Doğru.
Kaç sene olmuş Özer?
Devam zaman bu, bu sene üçüncü senesi. Üçüncü sezon.
E üç sezondur Fenerbahçe'de hala ortalıkta yok dediğimiz oyuncu. Yetenekli olabilir ama yetenekleri göstermedikten sonra ben ne yapayım öyle yeteneği? Yani yetenekleri sen ortaya koyup iş yapıp kendini ön plana çıkartamadıktan sonra ben ne yapayım?
iki bin dokuz iki bin onda Fenerbahçe'ye geliyor Özer.
E yani kaç sene olmuş? üç sene olmuş yani.
on dördü on bir, yedisi e, sonradan oyuna girmek üzere. Toplam yirmi bir maç oynuyor ilk geldiği sene. iki gol atıyor. İkinci sene iki bin on iki bin on birde altısı on bir, sekizi yedekten on dört maç. Bu sene de dokuzu on bir.
Ya futbol çok enteresan iştir. Futbolda her zaman haklı çıkabilirsin ama futbolda arkanda durulursa, arkanda durulan bir e, güven alır.
Ya burada şuna abi başka bir şey anlatıyorum.
Emre Çolak bence Özer'den çok daha üstün bir oyuncu değil bana göre.
üç sezon kırk dokuz maç üç gol.
Özer'i bugün Galatasaray takımına koy.
Banko takır takır oynar. Aydın mı çok iyi oyuncu? Necati mi çok iyi oyuncu? Geldikleri yer, yani geldikleri yer biri Antalya Spor'dan geldi. Gitti Galatasaray'dan döndü dolaştı. Özer bu takımda çok daha etkili oynayabilir. Fenerbahçe'de oynayamamasının nedenleri tamam kendisiyle de ilgili ama Fenerbahçe'nin şu anda var olan bir sistemi var. Bu sistemle ilerliyor. İyi ya da kötü ilerliyor.
Ya arkasında durmadan bahsederken ben Aykut Kocaman Özer'in arkasında durduğu kadar kimsenin arkasında durmadı ki zaten.
Ya dur, öyle bir şey yok arkasında.
Sürekli oynatıyor zaten.
İlk on birde oynamadı. Allah'ın aşkına kaç defa ilk on bir oynadı? Bir Mersin'de oynadı. kırk beş metreden gol attı. iki üç maç daha oynadı. Bir daha da çekildi.
Bir oyuncu bir oyuncu nasıl ilk on birde oynar? Nasıl oynar? Ben ilk Beşiktaş'ta oynadığım sene sana bir şey anlatayım bak. Ben daha yeni çıkmıştım A takıma. Hiç unutmuyorum. İnönü'de Ankaragücü maçı var. Benim ben orta sahanın göbeğinde oynuyorum. Benim yerimde oynayan oyuncuları söylüyorum sana. Bak Zeki, Şenol ve Turan. Ve bir de ben. Bu dörtlüden bir kişi oynayacak.
üç. Tamam. Tamam da üçü de defans ortası hemen hemen.
Biri, biz zaten defansif orta saha lazım. Göbekte oynuyor. dört dört iki oynuyoruz. Solda Mirkele oynuyor o zaman. Sağda Rıza abi oynuyor. Şifo oynuyor. Burada da bu dörtlüden birisi oynayacak. Birisi oynayacak. Defansif ön libero. Bu dörtlüde Gordon beni oynattı. Bu üçünü de oynatmadı. Beni oynattı o zaman. Ben de ben şaşırdım kadroyu görünce mesela. Allah Allah dedim. Beni oynattı. Ben de ben de şaşırdım kadroyu görünce.
Ee, çok güzel bir şey söyledin.
Hiç beklemiyorum ben.
Çok güzel bir şey söyledin. Christian Baroni ağır dedin. Aykut Kocaman'ı Özer'i orada oynatabilir.
Abi şun, ama neyi anlat neyi anlatmaya çalışıyorum? Neyi anlatmaya çalışıyorum? Demek ki ben antrenmanlarda orada oynayacak sinyalini vermişim. Ben burada oynarım demişim teknik direktöre.
Onu sen bile bilmiyorsun.
Ha, bunu ben bile bilmiyorum.
Ama teknik direktör biliyor.
Ha, ben diyorum ki, ben diyorum ki eğer bir oyuncu ilk on birde oynayacaksa teknik direktör ona formayı verir. Bu çok zor bir iş değil yani. Antrenmanda görürsün. Dersin ki ya bu adam, bu adamın oynaması lazım yani artık. Bu adam kenarda oturtulacak bir oyuncu değil. Bunu zaten oyuncu kendisi teknik direktörü gösterir. Eğer gösteremiyorsan sende bir sorun var demektir. Oyuncu çok yetenekli de olabilir. Çok üst düzey özellikleri de olabilir. Ama eğer bunları sen saha içinde gösteremiyorsan ben ne yapayım senin üst düzey yeteneklerini? Haksız mıyım şimdi? Ne yapacağım ben senin üst düzey yeteneği? Sen nesin? Bana çok iyi oynuyor. Ne asist yaparsın. E bana asist yapmıyorsan ne yapayım ben? Ya ben ne yapayım ki sen onu bana vermiyorsan ben seni oynatamam yani, kusura bakma. Sen çıktığın zaman formayı alacaksın, bir daha da vermeyeceksin, o kadar basit. Şimdi sen oynayan bir oyuncu kenarda oturtabilir misin? Kim oturtamazsın? Faydalı olan bir adamı kenarda oturtamazsın ki. Onu anlatma, yoksa oyuncuların iyi veya kötü olduğundan bahsetmiyorum da. Tabii ki iyi oyuncular hepsi. Sezer de iyi oyuncu, Özer de iyi oyuncu, Dia da iyi oyuncu ama ben verimi tartışıyorum. Katkıyı tartışıyorum. Bunu Quaresma için de, Guti için de çok konuştum ben Beşiktaş'ta.
Ya Özer Fenerbahçe'den ilk on birden ya da takımdan kesildikten sonra puan farkı dokuza çıktı ya. Gözünü seveyim ya. Bazı oyuncular oynamadan dokuza çıktı puan farkı. Özer oynadığı zamanki performansı Fenerbahçe'nin liderdi ya. Ben çıkartırım, lig lideriydi. beş puan öndeydi Galatasaray. Yani e, Fenerbahçe'nin içindeki sorunlardan çok bahsetmek istemiyorum. Çünkü insanlar ondan sonra sen Fenerbahçelisin ama Fenerbahçe'yi karıştıran insan falan diyorlar. Fenerbahçe çok zor bir kulüp.
Ya olabilir zaten bir...
Çok zor bir kulüp.
Sen bize şey bahsediyordun ama e, programın başında nasıl olsa Fenerbahçe'ye geçtik artık.
Evet, başka bir konu. Başka bir konudan. Doğru.
Gençler Birliği karşısında da yani altı gollü bir galibiyet.
Şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'de Sow'un gelişi ve devre arasında Sow'un alacağı haberleri e, takımın bu kadar geri kalmasındaki en büyük faktörlerden biri aynı zamanda.
Hı hı.
Çünkü sezon başına sözleşmesi bitecek oyuncular ya da daha az para alan oyuncular e, bence saha içinde gezinmeye başladılar. Özellikle deplasman maçlarında. İç saha gene biraz seyirci baskısı, biraz başka şeylerle, seyirciye oynama havalarıyla oynanıyordu ama bu medyaya da yansıdığı için söylüyorum. Futbolcular kendilerini çok vermediler. Özellikle Sow'un aldığı paraya, ama bir kırılma anı oldu takım içerisinde. Hem bu hisselerin satışı falan bence pozitif etkiledi. Hem de Sivasspor maçında Sow'un Alex attırdığı gol. Bence çok çok önemli Fenerbahçe takımı için. Orada Sow'un karakterinin nasıl olduğunu gördüler. Yani bir takım oyuncusu olduğunu, hiçbir zaman takımda öne çıkayım, ben golcüyüm, ben şunu aldım, yıldız olmayacağını, kaleciyle karşı karşıya boş kaleye arkadaşına gol attırdı. Bu Alex tarafından Sow'un öne çıkartılmasına neden oldu bence. Yani Alex Sow'u benimsedi. Orada artık daha iyi ikili oldular. Ee, bunun birazcık dönüşümü o. Ama o zamana kadar bir tane Sow top alıp da kaleciyle karşı karşıya kaçıracak pozisyon yakalamadı ya gel- geldiği zamana kadar. Deplasman maçları da buna dahil. Net bir oyun tarzı yoktu. Çünkü yani bunu hep biliriz, söyleriz. İyi giden takımlar zaman zaman devre arası yaptıkları böyle pahalı transferler takımların geri gitmesine de neden oluyorlar. Yani birçok oyuncu kafasında işte ben şu kadarlık paramı daha alamadım, şu kadarlık senet aldım, bu kadarlık çek aldım, sözleşmemi imzalamadım şekilleriyle uğraşıyor. Evet, Fenerbahçeliler ama forma giydikleri için. Taraftar kadar Fenerbahçeli değil futbolcular. Dünya para kazanıyorlar. Ya sen iki buçuk milyon euro alıyorsun, ben Fenerbahçeliyim diyorsun. Bir sene sonra başka bir takıma gidiyorsun. Yurt dışına gidiyorsun, yurt içine gidiyorsun. Ondan sonra başka bir takıma gidiyorsun.
Ya ama onların işi.
Onu diyorum, onların işi. Yani onlar hayır çok Fenerbahçeliyiz, çok Galatasaraylıyız.
Onların işi.
Yani evet de yani biraz da parayı düşünüyorsunuz. Performansını her zaman çok üst düzey vermiyorsunuz.
Öyle tabii ama Altan şöyle düşünmek lazım. Bugün bu kanaldayız. Tamam çok şükür ama yarın başka bir kanalda da olabiliriz. Bugün bir gazetede yazarken bir başka.
Evet, evet.
Yani bu da bizim işimiz mesela.
Bizim arkamızdan milyonlarca kişi gelip tezahürat yapmıyor tribünlerde.
Tabii ama o işin işin doğası bu.
Ürünlerimizi satın almıyor. Hayır ama bakın, bir yerde tapınma noktasına gelen futbolcular o kulübün zor günlerinde, ki Türkiye'nin en büyük kulübü, dünyanın en büyük kulüplerinden birinin zor günlerinde parayı, pulu, bilmem sözleşmeyi asla ve asla düşünmeden sahada mücadele etmeliler. Ben diyorum ki bu yapılmadı bazı günlerde. Özellikle iki bin on ikide yapılmadı. Musa Sow alındıktan sonra yapılmadı.
Özellikle yapılmadı.
Hayır, özellikle o dönemde, ilk dönemlerde bir birlik vardı, hatırlıyorsun.
Hı hı.
Sezon başından itibaren. İşte bu süreçte takım çok zaten de öne geçti. Her maçını kazanıyordu ligde. Ne oldu ondan sonra? Bak çıkartırım ben. Dia ile başlanılan, Özel'le başlanılan, birçok oyuncuyla başlanan maçları Fenerbahçe Kayseri'de deplasman, Gaziantep deplasman, içeride şu, bu, herkesi yeniyordu. Oyuncuya da pek bakılmıyordu. Sonra birazcık karışmaya başladı ortalık. Çünkü Sow'un gelişi bir kişiyi dışarı çıkartacaktı. Zayıf halka kim olacak mesela? Sow geldi. Bienvenu gitti. Adam gider mi gitmez mi? İstatistiğe bakıyorsak adam kaç maç oynamış Bienvenu, onu da bulalım. Mesela yedi maç oynamıştır, sekiz golü vardır adamın.
Bakalım.
İlk on birini bilmiyorum kaç maç.
Bakalım hemen söyleyeyim ben sana.
Yani Fenerbahçe'de öyle işler ilerliyor ki zor bir kulüp.
Fenerbahçe'de on ikisi on birde başlamış, on üçü yedekten girmiş, toplam yirmi beş maç oynamış, altı gol atmış.
Oynamış. on iki tane. Bienvenu mu?
Hı hı.
Bienvenu'nun
altı gol diyor burada.
o zaman Türkiye Kupası'nda da üç tane attı. dokuz tane golü olması lazım.
Ligde altı tane golü var.
Ya altı gol. Kaç? on iki maç değil mi? on iki maç.
on iki, on iki, hayır.
İlk on bir. Hayır. İlk on bir.
on iki maç on birde başlamış.
Mesela düşün ilk on bir on iki maç koyuyorsunuz. altı gol atıyor size bir adam.
Hı hı.
Performans. Bu bence performans. Yani Fenerbahçe'de aslında kötü giden bir şey yoktu.
Dia'dan daha iyi tabii canım.
Kötü giden çok şey yoktu. Fenerbahçe'deki oyuncular biraz profesyonelliklerini fazla öne çıkarttılar. Ben de diyorum ki şu günlerde yapmasaydınız keşke. Ya bundan sonra da yapmasınlar. Bu anlaşılıyor zaten ya. Bazı futbolcular var, sözleşme zamanları geliyor. Ben şuraya gideceğim, şu takıma gideceğim. Menajeri konuşuyor, şu radyo konuşuyor, şu internet sitesine konuşuyor. Bunlar belli gözüküyor zaten Melih. Açık açık söylüyorum. Bunları hani Fenerbahçe yakından takip eden ve bilen biri olarak söylüyorum. Burada kendisini adayan koyan bazı futbolcular var. Bunların başına da bir oyuncu veririm. Belki karakter olarak Emre de, e, özür dilerim, e, Sergen de biliyordur.
Evet.
Volkan. Ya Volkan için bu takımda kalmak paradan, puldan ya da bazı şeylerden çok daha önemli bence. Çok kafasını takmış. Fenerbahçe şampiyon olsun, başarılı olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Volkan çok daha şey düşünüyor. Yani Fenerbahçe gibi gerçekten hareket ediyor. Ee, biraz bazı konularda bu sezon son zamanlarda saha içinden ziyade Alex'in çok özverili olduğunu görüyorum bazı konularda. Ama diğer oyuncuların da elinin taşın altına koyması lazım. Para, pul ve diğer konularda.
on beş dakikamız var. Hemen kısaca şeye bir değinelim.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bu konuda e, şunu söyleyeceğim ben. Çok bu konu önemli bir konu çünkü vefa konusu. Peki futbolcular vefalarını göstermiyorlar da kulüpler futbolculara çok mu vefalı davranıyor?
Bu örnek için e, bunu söylemek mümkün değil ama yani şu anda
Hayır, isimden, isimden
Kulüpler
başka bir şey.
bahsetmiyorum. Genel konuşuyorum ben. Yani genelde hani diyorsun ki işte mesela sen diyorsun ki adam Fenerbahçe'ye gelmiş, Beşiktaş'a gelmiş, ben Beşiktaşlıyım diyor.
Genelde baktığın zaman
Ne desin abi, Galatasaraylıyım mı desin ya? Adam Beşiktaş'ta üç sene kontrat yapmış, Fenerbahçe'de üç sene kontrat yapmış, Trabzon'da üç sene veya X bir takımla. Adam tabii ki ben o takımı tutuyorum diyecek. Bundan doğal bir şey olabilir mi?
tabii tabii hayır çok doğal Sergen de hayır zor
Ama ben ben şunu söylüyorum. Ben
hayır ama bunu söylemeyip
zamanlarında destek olsun diyorum. Zor zamanlarında.
hayır hayır.
Burak ya ben Beşiktaşlıyım diyor ama Trabzonspor için de elimden geleni yapıyorum diyor.
Ya o
Attı golünü zaten
Trabzonspor
Hani atıyor
Beşiktaş.
şimdi Burak'ın altı golü, şimdi Bur sen Burak'ın ilk Trabzon'da ilk oynadığı günleri hatırlıyor musun?
Beşiktaş'a da golünü atıyor yani helal olsun adama.
Tribünler ıslıklıyordu. Olsaydı şimdi beş golü de bakayım deseydi Beşiktaş'ta ben ne olacağını o zaman görürdüm. <laughs> Veli o işleri bırak. O işleri bana anlatma.
E ama olsun o işi kendisi atıyor mu otuz tane gol?
O işte, ben o işleri anlamam. Onu geç sen. İşleri iyi olduğu zaman var ya, işleri Fener'de oyna, Fener'de oyna, işleri iyi gittiği zaman ben hasta Galatasaray'ım da kimse ağzını açmaz.
Atıyor. Ben de Beşiktaşlıyım diyor mu? Diyor.
Onu bırak sen. O işler iyi, işleri iyi gittiği zaman çok güzel olur. İşler kötü gittiği zaman da ağzını açamazsın.
E ama işi
De bakayım B, B, F, G diyemezsin vallahi.
e açmaz zaten. Niye açsın ki Sergen? İyi güzel de niye açsın ki? Yani o zaman da açmasın tabii.
Ben ona ben ona hiç katılmıyorum abi. Kulüp, ben sana burada on tane isim sayarım, şoka girersin. Hangi kulüp futbolcuya vefalı davranmış?
Ama
Ne
Yani
Fenerbahçe
futbolcular, ne futbolcular kulüplerde ne durumlara düşmüş futbol hayatının sonlarında.
davra davranan kulüpler de var.
Sergen, Fenerbahçe'de
Yapmayın abi.
E var böyle böyle örnek var tabii.
bazı futbolculara hayatları boyunca göremeyeceği paralar vermiştir Fenerbahçe kulübü. Bak diğer kulüpleri bilmem ama Fenerbahçe'nin eli çok açık bir kulüptür. Fenerbahçe'nin bugün yönetimindeki isimleri sayıyorum. Nihat Özdemir, önemli bir isim Türkiye için. Ali Koç, önemli bir isim. Yani Fenerbahçe camiası için. Başkan Aziz Yıldırım, önemli bir isim. Hala başkan çünkü.
Evet.
Fenerbahçe'nin dışında olup yönetimin dışı, diğer tüm yönetim kurulu üyeleri saygın isimler. Yalnız Cihan Kamer'i de sayabilirim. Ee, Ferit Şahenk, Sow'un transferi için bütçe ayırdı, Fenerbahçe'ye verdi. Yani bu kadar önemli isim Fenerbahçe'deyken bazı futbolcular şunu da düşünmeli. Ya ben Fenerbahçe'deyim. beş ay sonra alsam, üç ay sonra alsam paramı ben alırım arkadaş. Yani verirler bana Fenerbahçe kulübü çünkü vermiş şimdiye kadar. Zor zaman ben destekleyeyim. Ama onlar şeye takıldılar. Şimdi ben o zamana kadar aldılar. Sow gelince basına da yansıdı. Şu kadar milyon euro Sow'a gitti. Bu alanda şunlar verildi. Ya bizim para neden gecikti falan filan gibi sahaya yansıdı bu.
Ya bak ama şöyle bir pozisyon var ya, futbolcuların alacakları ilgili konuşmayı çok mantıklı bulmuyorum. Neden? Adamların zaten mukavelesinde her şey yazıyor. Adam parayı alması da zaten federasyondan veya U E F A'dan parasını zaten alacak. Falan çok futbolcunun bunu düşündüğünü zannetmiyorum yani.
Bunu düşünerek de oynamadığını, sahada gezindiğini ben de pek yani bilmiyorum.
Ya bunu düşünerek oynamıyor. Öyle Altan öyle profesyonel futbolcu mu olur ya? Benim iki ay alacağım ödenmedi. E, ben o yüzden konsantre olmayayım.
Ya Türkiye'de alacağı yani alacağı öyle günü
O öyle futbolcu mu olur yani?
Ya ben ben
gününe ödenen çok az oyuncu var.
Ya biz on ay almadığımızı biliyoruz ya.
bence bakın Fenerbahçe ile ilgili söylemiyorum.
Ne bir ay iki ayı.
En azından bu son iki üç seneki için Fenerbahçe için söylemiyorum. Bazı takımlar var. Gözlemim şu. Bu Avrupa'da da mutlaka vardır. Bazı oyuncular topluluğu dört beş oyuncu. Mesela bilerek oynamıyorlar teknik direktör gitsin diye. Teknik direktör gidiyor, o oyuncular oynamaya başlıyor. Takım alıp başını gitmeye